Ağrılarınızı ilaçsız dindirmenin doğal yolları, en iyi ağrı kesici etkili yöntemler, baş ağrısı, kemik ve kas ağrısı derken ağrı kesici ilaçlarda çare arayabilirsiniz. Bazı durumlarda ilaçlardan önce evinizde ağrı kesici yiyecekleriyle bu ağrıları yok edip sosyal hayatınıza devam edebilirsiniz. Doğada bulunan şifalı besinler ve bitkiler, doğru kullanıldığında sizi rahatsız eden durumlara son verecektir. Bu besinler etkilerinden dolayı bazen ilaç yapımında da kullanılmaktadır. İlaçların bileşeninde yer alan besinler, ham haliyle tüketildiğinde ne kadar etkili olabilir bir düşünün. Grip günlerinde mentol yerine nane, soğuk algınlığı anlarında ise ballı ilaçlar yerine balı saf haliyle tüketmek bu durumu açıklayan birer örnek olacaktır. Vücudunuzda ağrı hissettiğinizde de listede yer alan ağrı kesici meyveler ve sebzeler, hatta şifalı ağrı kesici bitkiler ile sağlığınızı koruyabilirsiniz. İşte ağrıyı kısa sürede yok eden, ilaçlar kadar etkili olan mucizelerle dolu ağrı kesici besinler. Papatya çayı, vücudunuzda biraz ağrı hissettiğiniz anda mutfağa geçip bir fincan papatya çayı hazırlayabilirsiniz. Papatya çayında ağrı kesici maddeler bulunur. Gergin ve stresli günlerde kas gevşetici olarak içebileceğiniz papatya çayı baş ağrısına da iyi gelecektir. İş ve ev ortamında gerilen ve yorulan bedeninizi bir fincan papatya çayı ile gevşetip daha iyi hissedebilirsiniz. Papatya çayı, kaslardaki iltihabı azaltmanın yanı sıra, sinirleri yatıştırmada da oldukça etkilidir. Papatya, vücudunuz için faydalı bolca özelliğe sahiptir ve sırt, boyun ve bel ağrılarınızı hafifletmeye yardımcı olur. Gün boyunca ve geceleri üç bardağa kadar papatya çayı içmeniz önerilir. Bunun kısa süre içerisinde kaslarınızı ve eklemlerinizi rahatlattığını göreceksiniz. Zeytinyağı, pek çok vitamine sahip zeytinyağı en etkili ağrı kesicilerden biri olmaktadır. Zeytinyağı ile yapılan lezzetli yemekler, salatalar ve soslar siz hissetmeseniz bile ağrıyı dindirmektedir. Gün içinde şiddetli ağrı hissedildiğinde zeytinyağı ağırlıklı beslenmenizi önerebiliriz. Salatanıza bolca zeytinyağı ekleyerek kasları gevşetip ağrılardan kurtulabilirsiniz. Zeytinyağı, lezzetli olmasının yanı sıra, pek çok ağrıya iyi gelen, doğanın bize sunduğu bir ilaçtır. Saf sızma zeytinyağı kullanmanızı öneririz. Marketlerde satılanlardan daha sağlıklı olacaktır. Bu yağ ibuprofen ve diğer steroidsiz iltihap önleyici ilaçlarla aynı etkiyi gösteren doğal bir maddeye sahiptir. Araştırmalar, zeytinyağının ağrıyı azaltabilme özelliği sayesinde, ağrı kesici işlevi görebileceğini göstermiştir. Zeytinyağı, doğal bir tedavi yöntemi olduğu için, kimyasal ilaçlara nazaran kan pıhtısı oluşumu, Alzheimer hastalığı veya kansere neden olma konusunda sağlığımız açısından daha az risk taşır.
Zerdeçal, zerdeçal, en iyi doğal ağrı kesicilerden biri olan, vücutta ağrıyı bloke eden ve aynı zamanda iltihapla mücadelede etkili olan kürkümin içermektedir. Herhangi bir yan etkisinin bulunmaması nedeniyle ilaçların yerine kullanabilirsiniz. Çeşitli araştırmaların gösterdiği gibi, zerdeçal sinir taşıyıcılarının beyne iletilmesini iptal ederek romatoid artrit ağrılarını durdurmaya yardımcı olabilir. Zerdeçalın önerilen günlük tüketim dozajı yaklaşık altı yüz miligramdır. Bu baharattan en iyi faydayı elde etmek için günde üç öğün olmak üzere tüketebilirsiniz. Balık yağı, balık yağı omega üç yağ asitleri içermesi nedeniyle, yoğun ağrıya neden olan ve ayrıca artritin nedenlerinden biri olan lökotrien ve sitokin gibi iltihap içeren kimyasal maddelerin üretimini bloke edebilir. Balık yağı tüketimi, Crohn hastalığının şiddetini kayda değer bir şekilde azaltabilir. Aynı zamanda, insanların alışkanlık haline getirdiği ve etkili olması için her geçen gün daha yüksek miktarda kullanması gereken steroid ve diğer sağlık ürünlerine bağımlılığını da azaltmaya yardımcı olur. Yaban mersini, minik mavi şifa taneleri ağrı kesmek için doğada yetişmeye devam ediyor. Yaban mersini küçük bünyesinde hem ağrı kesici hem iltihap önleyici hem de kas gevşetici özelliğini barındırıyor. Kendinizi kötü hissettiğiniz günlerde, vücudunuzda enfeksiyon olan dönemlerde yaban mersini tüketebilirsiniz. İlaçsız en doğal şekilde ağrılardan kurtulmak için aklınızda olsun. Bu mavimsi, ufak, lezzetli meyvenin çok faydalı özellikleri vardır. Sindirim enzimlerinin iltihaplanmasından sorumlu serbest radikalleri yok edebilen pek çok antioksidan içerdikleri için, iltihap önleyici görevi görürler. Bu iltihaplanma ülsere, üriner enfeksiyonlara veya zayıf bir sindirim sistemine neden olur. Araştırmalara göre, günde bir fincan yaban mersini tüketmek üriner yolu enfeksiyonlarının neredeyse yüzde altmışını önlemektedir. Bu meyveler aynı zamanda kanı temizlemek, inflamasyon oluşumunu ve sıvı birikimini azaltmak ve diyabetik hastalarda şeker seviyesini azaltmak için faydalıdır. Üzüm, antioksidan maddeler açısından zengin olan üzüm, vücudunuzu ağrıya neden olan faktörleri kısa sürede temizleyecektir. Kalabalık ortamdan çıktığınızda oluşan baş ağrısı, ağır spor sonrasında oluşan eklem ağrısı gibi can sıkıcı durumları üzüm tüketerek iyileştirebilirsiniz. Kan akışını hızlandırarak ağrının ortadan kalkmasına yardım edecektir. Ayrıca üzüm vücutta biriken zararlı maddelerin atılmasını ve bedenin rahatlamasını sağlar. Üzüm, günümüzde bilgisayar kullanımı veya televizyon karşısında doğru oturmama sonucu sıkça görülen sırt ağrılarına karşı ağrı kesici görevi görür. Üzümün antienflamatuar özellikleri bel bölgesindeki kan akışını artırır ve böylece ağrıları azaltır.
Araştırmalara göre, üzümün avantajlarından faydalanmak için günde bir bardak kadar üzüm tüketmek gerekir. Bu sayede sırt, boyun, omuz ve bel ağrılarının hafiflemesi sağlanabilir. Yulaf, yulaf vücudunuz açısından faydalı pek çok özelliğe sahiptir. Bu nedenle yulafı kahvaltıda sütle, portakal suyuyla ve yoğurtla birlikte tüketmenizi öneririz. Yulaf, mükemmel bir enflamasyon önleyicidir ve kadınlarda adet döngüsü esnasında pelvik bölgede ağrıyı azaltır. Yulaf aynı zamanda vücuttaki çinko miktarını artırmak için de idealdir ve özellikle endometriozisin muzdarip olanlar için çok faydalı olacaktır. Yulafı etle, tavukla, sebzeyle, meyveyle veya çorbayla birlikte tüketebilirsiniz. Sarımsak, sarımsağın sayısız faydası vardır ve ağrı kesici özelliği bunlardan sadece bir tanesidir. Sarımsak, antibiyotik ve ağrı kesici etkiye sahiptir. Diş ağrısında çiğneyerek, baş ağrısında suda bekletip içerek, kas ve kemik ağrılarında ise çiğ tüketerek etkilerini görebilirsiniz. Sarımsak, artrit kaynaklı eklem ağrılarına iyi gelmektedir. Sarımsaktan tam anlamıyla faydalanabilmek için, bir diş sarımsağı soyun ve onu bir çorba kaşığı yağda ısıtın. Bunu ağrıyı hissettiğiniz bölgeye uygulayın ve etkisini göstermesini bekleyin. Ağrının derhal hafiflediğini ve rahatsızlığın elimine edilmeye başladığını fark edeceksiniz. Sarımsağı ayrıca diş ağrısını tedavi etmek için de kullanabilirsiniz. Bunun için üç diş sarımsağı ezin ve bunu bir miktar tuzla karıştırın. Bu karışımı, sizi rahatsız eden dişe uygulayın ve birkaç dakika bu şekilde bekletin. Böylece, tükürük bezlerinizin çalışması ve sarımsağın suyu, en kötü diş ağrısını bile kısa sürede geçirecektir. Elma sirkesi. Elma sirkesi salatada kullanılmasının yanında mükemmel bir ağrı kesicidir. Sirkenin tüm vücuda etki eden alkalin etkileri mevcuttur. Elma sirkesi, midenin üst kısmındaki asidit ve enflamasyonu hafifletmektedir. Elma sirkesinin faydalarından yararlanmak için bir çorba kaşığı sirkeyi bir fincan suyla karıştırın. Bunu mide reflüsü deneyimlediğinizde içerseniz mükemmel sonuçlar alırsınız. Ceviz, herkesin de bildiği gibi omega üç kaynağı olan cevizin vücudumuzdaki şişkinlikleri azalttığını ve çok hızlı iyileşmemize yardımcı olduğunu biliyor muydunuz? Cevizde bolca omega üç yağ asitleri bulunur. Zihin ve kalp sağlığı için etkili olduğu kadar ağrılar için de etkilidir. Ceviz tüketerek kas ve eklem ağrılarını sona erdirebilirsiniz. Kahvaltınızda, ara öğünlerde ani acıkmalarda iyi bir atıştırmalık olacaktır. Ödemden dolayı oluşan bacak ağrıları için ceviz tüketebilirsiniz.
Vişne, şaşkınlık verici bir diğer doğal şifa vişnenin, aspirinden bile daha güçlü ağrı kesici özelliğe sahip olduğu biliniyor. Vişne tüketmek için mevsimini beklemenize gerek kalmayacak. Eğer vişneleri dondurucuda muhafaza ederseniz, kış soğuklarında oluşan ağrıları yok etmek için kullanabilirsiniz. Vişne aspirin kadar etkili bir meyve olarak hastalık günlerinizde karşınıza çıkacaktır. Bu küçük kırmızı ağrı kesici taneleri, ağrılarınızı yok etme konusunda çok başarılıdır. Balık, omega üç yağ asitleri, vücutta ağrı oluşumunu önler. Eğer bir ağrı varsa tüketildiğinde ortadan kaldırır. Bu süreçte balık tüketmenizi önereceğiz. Çok yorgun geçen günlerin ardından bir de ağrıyla uğraşmak istemem diyorsanız, haftada iki defa balık tüketmelisiniz. Uzmanlar balık tüketiminin beden ve zihin sağlığı için oldukça önemli olduğunu vurgulamaktadır. Özellikle de somon balığı en etkili ağrı kesici besinlerden biridir. Somon da ceviz gibi omega üç kaynağı bol olan zengin besinlerden bir tanesidir. Şişkinliğinizi ve ağrınızı alır. Nane, ferah kokusu ve tadı olan nane, vücuttaki mikropları atma konusunda çok başarılıdır. Soğuk günlerde yakalandığınız mevsimsel hastalıklarda ağrı kesici ve iltihap giderici olarak tüketebilirsiniz. Taze naneyi tüketerek veya çayını hazırlayarak şifa bulabilirsiniz. Nane antioksidan maddeler açısından zengin olduğu için ağrı kesici bitkiler listenizde yer alabilir. Kırmızı biber, kırmızı biberin içinde birçok ağrı kesici de bulunan kapsaisin maddesi bulunuyor. Ağrınız varsa haplara, ilaçlara başvurmadan önce kırmızı biberin bu mucizevi özelliğinden mutlaka faydalanın. Adaçayı, biraz rahatlamak ve gevşemek istiyorsanız bunun çaresi ancak çay içerek olur diyorsanız, adaçayını mutlaka tüketmelisiniz. Ağrınız varsa ağrı kesici özelliği de bu bitkinin artı özelliklerinden bir tanesidir. Kereviz, kereviz içindeki ağrı kesici özelliği barındıran maddeler sayesinde ağrınıza ve şişkinliğinize oldukça iyi gelecektir. Tarçın, tarçın anti-inflamatuar özelliğine sahip olup baş ağrınıza oldukça iyi gelir, reflü rahatsızlığınız da varsa size çok iyi gelecektir.